O adam ne yapar ne eder yine çıkarır kafasını bir yerlerden. Kolay kolay yok olmaz.
Bir süre bizimle uğraşamaz en azından. Kuyruğunu toparlamak için uğraşacak.
Ama şimdi daha çok hırslandı. Daha tehlikeli. Babamın başına daha büyük bela olmasın da.
Adnan Bey bir sonraki adımını mutlaka düşünmüştür. Endişelenme.
Hiç şüphem yok. Bu arada evliliğinin de bittiğini biliyor musunuz?
Öyle mi?
Evet. Aynur Hanım boşanmak için başvurmuş bile.
Hilmi Bey'in kiminle olduğunu biliyor musun peki?
Kiminle?
Elif'le.
Aa!
Bilmiyor muydunuz gerçekten? Behlül'le Nihat bu yüzden birbirlerine girdiler.
Elif'i kıskandığı için değil ama. Uzun zamandır biriktirmişler demek ki. Hilmi Önal yüzünden ipler koptu.
Allah Allah.
Adnan Bey söylemedi mi?
Bu kısmını söylemedi.
Çok olaylı bir hafta geçirdik, çok.
Fazlasıyla.
Son günlerde ikimiz de çok hırpalandık. Yaşadıklarımız giderek daha ağır geliyor. Senin öfken, hesaplaşmaların benimkinden daha büyük. Giderek daha çok dağılıyorum. Kendimi çaresiz hissediyordum ama olmadığımı fark ettim. Bundan sonra yoluma yalnız devam edeceğim. Hoşça kal.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Zamanlama muhteşem oldu.
Bu fırsatı çok iyi değerlendir.
Deli misin? Hayallerim gerçek oluyor.
Şimdilik turist vizesiyle çıkacaksın. Bir ev ayarlayacaklar Paris'te merkezde.
Harika.
Bir yandan da çalışma iznin için başvuracağız. İlk aylar buradaki ajans üzerinden iş yapacaksın. Sonra Parisyen olacaksın.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hak ettin.
Öyle mi gerçekten? Sormaya korkuyorum. Yoksa bunun için Ziyagillere mi teşekkür etmem gerekiyor?
Dediğim gibi bu fırsatı iyi değerlendir Elif. Sakın bir yanlış daha yapma.
Merak etme. Artık böyle bir lüksüm yok.
Kaç gün kalacaksın?
Belli değil.
Nasıl belli olmaz? Daha önce gittiğin işlerde gidişini dönüşünü biliyordun.
Bu sefer bilmiyorum.
Bence Adnan Bey seni sürgüne gönderiyor.
Bu kadar vurdum duymaz olmana dayanamıyorum. Adnan sana çok büyük bir fırsat verdi. Hisse verdi. Sen gittin babanla iş yaptın. Annene bakma. Bunun doğru olduğunu biliyorum.
Yeter Peyker. Bunu sonra konuşalım.
Erteleyecek durumda değiliz. Bu akşam yola çıkıyorsun.
Konuşmak istemiyorum.
Adnan olanları biliyor eminim. Senin de işin içinde olduğunu biliyor. Utandırmak için sessiz kalıyor.
Peyker. Son günlerde o kadar canım yandı ki daha fazla canımı acıtamazsın. Ne zaman döneceğimi bilmiyorum. Ama bu uzaklığın bize iyi geleceğini çok iyi biliyorum. Afiyet olsun. Ben biraz Doruk'un yanındayım.
Afiyet olsun.